Evet, hadi bakalım. Eve git ve stokları eritmeye devam et, tamam mı?
Tamam. Stok eritmek demişken şu kapıya kadar sıralanan sponsorları da bir konuşuruz.
Evet, hadi.
Kombiyi aç. Eğer bu ceza olayı bittiyse...
Çok iyi gidiyorsun. Sakın Ozan'a aldırma. Aynen böyle stok eritmeye devam et. Ve o hediyelere gözün gibi bak, tamam mı?
Ulan Türkan sen bittin. O abin de bitti. O kız da bitti. Ulan ben size yapacağımı bilirim birazdan.
Ay Allah'ım ya, açmıyor.
Belki hala konuşuyorlardır be kızım. Yani arar birazdan. Sen ikide bir de böyle çaldırma ya.
Baba on dakikaya kararlarını bildirecekler demişti. Yarım saat oldu. Olur da işten atılırsa biz bu yoklukta ne yaparız?
Ben dua ettim Allah'ıma. Korkma, bir şey olmaz.
Ben bir annemi arayayım bakayım. Yok, açmıyor, açmıyor.
Bana.
Aç. Gel, baba kalk. Kadir, gidin arka kapıdan bahçeye. Hadi baba, hadi.
Ya ben, ben önde bir konuşsaydım ben.
Tamam, yok yok hadi.
Ya odaya geçelim, odaya geç.
Hadi bak. Hay bahçeye, hadi koş, koş Kadir.
Ben az mı dua ettim? Ne oldu ya?
Koş.
Allah baskın var baba, kaç. Temiz. Baba geri çekiliyoruz.
Fevzi, Fevzi.
Nerede onlar?
Fevzi.
Nerede o baba kız? Sıçan gibi deliklere kaçtılar değil mi? Bak sonunda bunu da yaptılar. Sonunda ekmeğimi elimden aldılar Türkan. Helalimle kazandığım ekmeğimden ettiler. Senin o yeğenin yaptı bunu, anlıyor musun? Duyuyor musun lan beni? Bak bana ne yaptılar?
Fevzi tamam yeter.
Baba, hani bizde ekmek falan yok ki.
Hı. Yok oğlum, yok.
Hem Zeyno ekmekle, ek, ekmekle oynamaz ki, çok günah bir kere.
Oynamaz tabii o.
Ben gideyim Fevzi'ye söyleyeyim, boşuna bağırmasın baba.
Yok yok, bırak şimdi oturayım. Otur sen yerine, otur bakayım.
Ama
Otur bakayım, tamam.
Ulan şimdi bizim rızkımızı kim verecek? Kim verecek bana söyler misin buna? Kim? Her ay bu asgari ücreti masanın üzerine koysunlar da görelim bakalım.
Fevzi çocuklar şimdi okuldan gelecek. Yapma kurban olayım ya.
Ulan gelsinler. Gelsinler arkadaş ya. Herkes bilsin bunu. Ulan yemekhane parası, o parası, kırtasiye parası, defter kitap parası. Ulan kim verecek bunları?
Ya, tamam Fevzi ya hallederiz. Tamam.
Halledersiniz öyle mi? Sen o Allah abinle, o yeğeninle bu işi halledersiniz öyle mi? Ulan halledin göreceğim. Ben de buraya oturacağım, çayımı alacağım, içeceğim. Bulun lan çaresini hadi bakalım. He? Ne oldu şimdi? Kaldın değil mi? Hadi bakalım milyon tane takipçisi. Gelsin Zeynep Hanım'ı kurtarsın. Nasıl oluyor bakalım? Kurt. Bunlar mı para edecek lan ha? Bunlar para etsin.
Fevzi, Fevzi Allah aşkına yapma.
Bunlar para etsin. Bunlar.
Zeynep onları çekiyor.
Ulan bırak. Ne, ne yapıyor? Çekiyor mu?
Çekiyor.
Ulan çeksin bakalım. Çeksin. Al. Alın para ediyorsa gelsin. Nerede lan bu? Nerede? Nerede bunlar ha? Ne yapıyor?
Fevzi.
Ne parası lan? Bunlar mı para ediyor?
Yeter artık yapma.
Hangisi para ediyor?
Ya Fevzi yapma.
Zeynep, Zeynep al. Ne var lan?
Fevzi yapma. Emanet onlar.
Ah baba emanet dedi.
Evet.
Doğru, doğru dedi Zeyno bana emanet etti onları baba bana emanet.
Evet. Hop hop oğlum.
Fevzi!
Oğlum.
Fevzi!
Hayatımı yok ettiniz. Allah sizi kahretsin.
Ana!
Beni delirttiniz ulan. Beni manyak yaptınız. Ulan Allah cezanızı versin sizin. Al. Alın lan al. Alın. Ne var lan burada?
Fevzi kurban olayım yapma.
Ha? Ne var lan burada?
Fevzi yapma.
Al işte. Al bak. Al.
Bunları bana emanetti baba ya. Baba ben. Sen şimdi ben Zeyno çok üzülecek.
Ulan hepinizi bu evde yapmaz mıyım ben ha?
Zeynep'ciğim, evine vardın mı?
Aha. Ya çok trafik vardı o yüzden ama ben şimdi hemen çekeceğim.
Videoları hemen bekliyoruz tatlım. Lütfen daha fazla gecikme. Takvimimiz kayacak. Bir de...
Tamam.
Allah sizi kahretmesin lan. Beni delirttiniz ulan. Beni manyak yaptınız. Ulan Allah sizi hayatımı yok ettiniz. Allah sizi kahretmesin lan. Beni delirttiniz ulan. Beni manyak yaptınız.
Zeyno çok özür dilerim.
Ulan Allah cezanızı versin sizin. Al.
Zeyno özür dilerim.
Alın lan al.
Ben yapamadım, koruyamadım bunları. Abla ne olacak şimdi?
Özür dilerim.
Pardon canım, ne dedin? Anlamadım.
Ee, ben her şeyi mahvettim.
Ne yaptın dedim, anlamıyorum Zeynep'ciğim.
Ee, video çekemeyeceğim. Ee, tanıtım da yapamayacağım. Çünkü her şeyi parçalamış. Ben özür dilerim gerçekten. Nasıl bir hayatım olduğunu unuttum ben. Ee, o hediyelerin hiçbirini eve sokmamalıydım. Sokmamalıydım. Ee, ben aptalım. Ben nasıl bir evde yaşadığını unutan bir aptalım.
Ee, Zeynep'ciğim bir, bir saniye sakin ol, sakin ol canım benim. Kaç ürün zarar görmüş tam olarak?
Hepsi, hepsi, hepsini yırtmış, kırmış, hepsini parça, parçalamış.
Ne? Ne, ne diyorsun Zeynep'ciğim?
Benim hayallerim çöp oldu. Çöp. Hepsi çöp oldu.
Tamam Zeynep'ciğim, biz seni arayacağız.
<laughs> Hepsi çöp oldu.